Herkese merhaba, hoş geldiniz sevgili öğrencilerim ve sevgili velilerim. İsmim Rümeysa, Atatürk Üniversitesi Eğitim Fakültesinden mezunum. Yaklaşık altı yedi senedir matematik öğretmenliği yapıyorum. Bu kanalı açma sebebim daha çok öğrenciye ulaşabilmek. Öncelikle ilk videomu kaynak tanıtım videosuyla başlamak istiyorum. Daha doğrusu bu bir tavsiye videosudur. Öncelikle ben konuyu bilmiyorum veya konuyu tekrar ettikten sonra test çözmek istiyorum diyen varsa onlara önerebileceğim ilk kitabım Fenomen Fasikülleri olacak. Bu kitapları gerçekten beğenerek kullanıyorum. altı tane fasikülden oluşuyor. İçerisinde bütün konular var. Öncelikle tanımlardan oluşuyor, yani konuyu anlatıyor. Daha sonra etkinlik, daha sonra kazanım testi ve en son yeni nesil sorulardan oluşuyor. Kitapların en sonunda konuyla alakalı çıkmış sorular da mevcut. Bu arada elimde olan kaynakları direkt göstereceğim. Elimde olmayan kaynakların da fotoğraflarını şuraya veya şu tarafa bir yere koyacağım. Ben kolay bir yayınla öncelikle temelimi oluşturmak istiyorum diyorsanız bu yayın Fenomen sekiz A olabilir. Kolay seviye olarak çözebilirsiniz temelinizi oluşturmak için. İçeriğinde kazanım ağırlıklı testler var. Bir ya da iki tane yeni nesil teste konulmuş. Daha sonrasında Sinan Kuzucu'nun Kazanım Matik kitabını çözebilirsiniz. Sadece kazanım sorularından oluşuyor. Bunlar başlangıç seviye olarak geçen kitaplar. Daha sonra ben orta seviye diye bir başlık açacağım. Bu kitaplar L G S'ye uygun L G S tarzı sorular içeren kitaplar olarak da geçecektir. Orta seviye kitaplarım. Birinci sırada Ankara Yayıncılık Güçlendiren Matematik Soru Bankası'nı önerebilirim. Daha sonrasında önereceğim kitap Hız Yayınları'nın Matematik Soru Bankası. Daha sonra Günay Zoom Yayınları'nın Matematik Soru Bankası. Günay Zoom Yayınları'nın yeni nesil soruları birazcık zor seviye. Bir başka önereceğim kitap Spoiler Yayınları'nın sekiz A'sı ve sekiz B'si var Matematik Soru Bankası. Bunlar da çözülebilir. Orta seviye için gayet ideal soru bankalarıdır. Bir de elimde şöyle bir kitap var. Klasman Yayınları'nın Soru Bankası. Bu yayında önerebilirim. İçerisinde güzel sorulardan oluşuyor. Farklı tarzda sorular içeriyor ve yine testlerin sonlarında o konuyla alakalı çıkmış sorular mevcut. Bu kitabı da önerebilirim. Nitelik Yayınları'nda sekiz A ve sekiz B kitaplarını çözebilirsiniz. Bu arada genellikle sekiz A ve sekiz B şeklinde söylediğim yayınların sekiz A kitapları kazanım ağırlıklı, sekiz B kitapları da yeni nesil sorulardan oluşan kitaplardır. Şimdi sırada sadece yeni nesil sorulardan oluşan kitapların önerilerinde bulunacağım. Öncelikle Fenomen'in sekiz A kitabını söylemiştim hatırlarsanız. Bu sekiz A kitabının sekiz B kitabı da var ve bu sekiz B kitabı yalnızca yeni nesil sorulardan oluşuyor. Gayet güzel soruları var, önerebilirim. Daha sonrasında Chandler Matematik Soru Bankası orta ve ileri seviye soru bankasını önerebilirim. Bunun içinde de sadece yeni nesil sorulardan oluşuyor.
Birazcık zor olsun, soruları beni zorlasın istiyorsanız Sinan Kuzucu'nun bir tık zor soru bankasını önerebilirim size. Bunun içinde yeni nesil sorular da var, kazanım soruları da var. Fakat kazanım soruları da kolay değil, gayet zorlayıcı sorulardan oluşuyor. En son ultra ben zor sorular görmek istiyorum, beni çok yorsun istiyorsanız Okyanus'un Master Soru Bankası'nı önerebilirim. Burada söylemedim ama Okyanus'un Classmate ve Premaster diye iki tane de kitap serisi var. Classmate kitabı kolay seviye, Premaster orta seviye, Master ileri seviye, yani en zor kitabından oluşuyor. Bu kitapta sadece yeni nesil sorular var ve gerçekten zorlayıcı sorular. İsteyen varsa, ben zor soru görmek de istiyorum, beni zorlasın isteyenler varsa bu kitabı önerebilirim. Şimdilik kaynak öneri videom bu kadar. Tekrardan kaynak öneri videoları zaten çekeceğim. Ayrıca bu kanalda beş, altı ve yedinci sınıflara dair de içerikler olacak. Ne kadar L G S ağırlıklı gitmeye çalışsam da diğer sınıfların da içeriklerini mutlaka yükleyeceğim. Şimdiden tüm öğrencilerime başarılar diliyorum ve L G S sürecinde beraber olacağımız için çok mutluyum. Kendinize çok iyi bakın.